Arkadaşlar bugün sizinle beraber <coughs> ne oldu lan? Neyse. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Brawl Box oynuyorduk. Box Simulator oynuyorduk Brawl Stars. Arkadaşlar biz onda ne demiştim? Bir sonraki eğer Derby Line yani bir line gelirse ve yok bir sonraki bölümünde arkadaşlar demiştim ki gidip arkadaşlar Gale'yi alacağım demiştim ve aldım. Shop değil, Brawler'si değil. Gale'nin kostümünü satın aldım. 5000 istiyordu. Biraz uğraştım ama 5000 yaptım. Ben de Gale olmadığı için bugün Gale'yi çıkartmaya çalışacağız. Da bug oldu. Bug'ı gitti. Bakın ben bayağı bir çıkarttım arkadaşlar. Ay telefon kaydı. Arkadaşlar bakın. Ben video dışında bayağı bir kutu açtım. Belki Gale çıkar diye. Ya hep telefon kayıyor ya. Gale belki çıkar diye arkadaşlar. Ama çıkmadı. Ama bize şimdi size göstereceğim. Gale bakın. Oh. Bakın. Bir sonrakine geç la. Geçti bakın. Bunu işte aldım bakın. Trend Gale'yi aldım bakın arkadaşlar. 5000 şeye aldım. Bugün onu çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Onu çıkartırsak göstereceğim size. Yani şuradan en büyüğünü neyse. O zaman başlayalım. Bizim 1000 altınımız var. Mega kutulardan başlayacağım. Mega. Mega PowerPoint, PowerPoint, PowerPoint. Megalardan başlayacağım arkadaşlar. Çünkü bizim 1000 tane altınımız var. Hadi bir Gale çıksın ya. Gale, Gale. Ben bu oyunu video çekmeden önce de oynuyordum. Tek tek Gale çıkartmıştım arkadaşlar. Ama o zaman video çekmiyordum. Ben de video için oyunu sildim, geri yükledim ve arkadaşlar onun için böyle yani yoksa Gale'yi şimdi göstermiş olurdum. Tamam. Tamam yine aç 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 aç, geç geç geç. Hadi bir Gale ya. Ne? Nani. Nani çıktı. Nani'yi takacağım.
Nani. Çünkü Nani destansıydı değil mi? Destansı. Nani'yi takacağım. Nani. Bir de şuradan güç puanı da alalım. Nani'ye ver lütfen. Ya gitti Rosa'ya verdi ya. Neyse bundan ne çıktı zaten bir şey çıkmaz. Gelinecek kutu. Nani'yi niye taktım derseniz çünkü Nani güçlü arkadaşlar. Onun için taktım. Bir de oyun oynayacağız arkadaşlar video sonuna. Sonra aç yap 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 yap. Bazıları o kadar şey oldu ki 800'lerde ama hiç yükseltmiyorum. Arkadaşlar. Hadi yükseltsem mi ya? Neyse. Ama bir şey çıkmadı. Ana yetmiyor. Yetmedi ya. Jackie'ye az kalmıştı ya. Neyse o da free'lerden bedavalardan açıyoruz. Kendimi <laughs> arkadaşlar bedava bak gittim o kadar arkadaşlar mega kutu açtım. Onlara içinden sadece bir tane Nani çıktı ve Nani çıktı ama gittim bir tane bedavadan açtım, Mortis çıktı. Yani yuh diyorum oyun sana yani. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Hadi 500 olsun da Jessie'yi açalım. 500 az kaldı. Hadi. Bakalım 500 olmuş mu? Şu an sonlardayız. Ve arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Sadece bir kaldı. Şu an buna değdi gözüküyor. Bakın değdi gözüküyor ama aslında göremediğimiz kadar küçük bir nokta var arkadaşlar. Ve geliyor, geliyor. Ve Jessie geliyor. Bakın Jessie. Tit tit tit. Hop Jessie çıktı. Jessie'yi alalım. Ben biraz daha arkadaşlar şu büyük kutudan, mega kutudan açacağım. O için çoktan şu 500'lükten alacağım. Ana! Şunu alalım ya. Free diyor. Free'leri alırız. Ana! Arkadaşlar bu video sadece şey özelliği de birbirinin şeye çıkmış. Arkadaşlar bu videoda ne yapalım ya? Şu Bibi'nin Heroine Bibi alalım mı ya?
Alsam mı diye düşünüyorum. Alalım ya. Bugün Gale'yi çıkartmaya çalışacaktık arkadaşlar. Ama bir video satın alalım. Onun için hemen reklamımızı izleyeceğiz. Ama videoyu durduruyorum arkadaşlar. Videoyu durduruyorum çünkü reklamı görmenizi istemiyorum. Çünkü boşu boşa zaman kaybı. Arkadaşlar şimdi reklamı istedim. Alalım. Çünkü ben bu Bibi'yi sevdiğim, ben Bibi'yi sevdiğim için Bibi'nin kıyafetini alalım. Aa, dur orada sanki bir şey gördüm. Ha, free şundan varmış. Alalım. Atbox en büyük. En büyük kutu şu an bu. Yani reklam kutusu. En büyük kutu reklam kutusu. Tamam. Çık. Şimdi şu megalarda açalım. Hadi bir gale ya. Bir gale verir misin ya? Galeyi bir görelim ya. Hele bir gale ver bir ya. Bir hele bir gale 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 ya. Bir hele bir ver. Ya vermiyor. Hiç vermiyor arkadaşlar. Gale acaba satılık mı? Kıyafetler sadece. Keşke orada da biraz parası olsaydı ya. Keşke hemen alırdım. O kadar şey biriktirip alalım. Joins. 5000 shop'tan neler alabiliyoruz? Şunu alalım ya. Alalım alalım. Tamam. Ev skin ve şu skin'i de alalım. Bakalım. 5300 alalım. Tamam arkadaşlar. Bence bir tane daha bok şeyde alıp bir bitirelim bence arkadaşlar. Neden derseniz video uzun olmuş mu bakalım. Uzun olacak yani arkadaşlar. Videoyu uzun yapmak istemiyorum. Kısa olsun yani. Bu videoda Gale'yi çıkartamadık arkadaşlar. Gale'yi çıkartamadık ama bir videoda çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar diğer videoda. O zaman hoşça kalın ve bay bay. Ya bay bay kapatamadım.